Yeah. Hidra yenilmez. Sadece dinle. 2012 Kargaşa. Yani anlatacağım. SavaŞTAYIM ne sondayım ne baştayım, pes etmedim fakat nedense garip bir telaştayım.
Geldi önüme. Ömer sen.
Burada.
Sorsalar ne baştayım, fakirliyim revaçtayım. Bırak bu masallar,
Yavuz son tuttum.
Helal canım.
sürekli koştuğum bir maçtayım. Bırakmam savaş payı, bu yüzden hiç yanaşmayın. Gel aç kayıtta anlatayım, yeni bir defter açmayın. Ne saçmayım ne laçkayım, baştayım ve size ait olmayan bir şey için savaşmayın. Her gün ileri gitmek için hedefler belirledim. İnatla savaştım hayatta bugün.
Helal.
Demekteyim şu an eteklerinde zirvenin, bir piyondum fakat bu halde devirdim vezirleri.
Helal Eko geldi.
Hayat kuran patrona bak, kandan diyor paltona.
Aa.
Azim ve hırs kanımda, adıma derler Erik Cantona.
Alabilir.
Derin bir iz bıraktım artık boşuna bütün saltolar ve kalemden bu tablolar çıkar stil Picasso'lan.
Oğlum bombayı ne oluyor?
Elini öp bilek bükenin, böyle devam et tükenir zaman ve sen kaybedersin, sonu felaket güzelim. Sonu felaket güzelim.
Yavuz sen.
Bu değirmende neden herkes kölesi oldu bugün bu yegane müşteriniz. Farklı düşünüyoruz bu yüzden birleşmiyor güçlerimiz. Orantısız güç ve kriz, avuçlarıma düştü filiz. Fikir komalarındayım ve sanki beynim üçlü priz.
Bunlar atmadığın adı var mı sende?
Gel bir çayımı iç ve lütfen o YouTube seni. Oturup anama küfredersen anlatırsın karına beni. Demir basarım evin basılır emin. Sefil hayallerim biter döner nevrin sonra batar gemin. Sessiz kaldığım için mi salak sandınız beni? Bak şimdi bolca dilek tutun adam tanrınız benim. Gelir benimle böyle düşünseniz kafiye yapan herkesi adam sandınız değil mi?
Helal.
Helal sana bebek.
Yazarken çıkartıyorum her hayvani dürtümü. Çok konuşma yaşamıyorum benim kadar bu kültürü.
Bastım.
Önce çıkar kürkünü gel söyle benim türkümü.
Kim var? Oğlum bunda hile var ha.
Fikirlerim palaskam kalem güdümlü dürbünüm.
Ömer Çatı her bir vuruş.
Bir vuruş.
Oğlum o sırf bir vuruş Yavuz.
Sizin sayenizde bizden korktular yine.
Bir vuruş.
Ve üstümüzden prim yaptı salak popçular bile.
Diğeri de bir vuruş. Ya da en kötü iki.
Tabii çok kolay dile lan değil bak kolay bile. Hip hop uzun bir yolculuk ve dinle bak bu rhyme bile.
O diğerleri, diğerleri.
Olanı anlatmak budur ve gösteriş değil ve kıskanıyorsun çünkü 3 senedir
Hile mi acaba ya?
Oy.
yükselişteyim. Ve şimdi yüksek işteyim, bu beyne hiç değişmeyin.
Hile var.
Bu böyle gitsin okey dinleyin bu işler işteyin.
Burada bir tane var.
Olma çabanız anca göz boyamak amaçlı.
Evet. Önce bize bakabilirsin.
O yüzden birlik olun geldi dalaştı yok oldular.
Bak.
Benim içinse çok basit bir savaş.
Hemen şöyle bak.
Bilmiyorsunuz bugüne kadar kaç köpekte arkamda prim sonra yüzüme kanka diyen sefiller.
Alın buraya. Evet.
Bir konuşsam yaz gününde parka giyer.
Yok et.
Alda dilen sokaklarda kafiyeler var tabiler.
İkisini de bitirdim.
Hızlı olmak çare değil tutmuyorsa arka fren.
Bir vuruşu var.
Gelmeyin lan üstüme yoruldum hayli usandım. Piyasa kilitli kaldı burada açılmıyor bu sandık. Kinim olsa emin ol hiç beklemeden kusardım. Bu kini siz yarattınız lan Hidra şimdi susar mı?
Allah oğlum çapçısı bile yapıyor.
Televizyonda yokuz çünkü gözlerinde fokus. Fakat şöhret oluruz acuna çıkıp yapsak hokus pokus.
Helal lan ya. Helal lan ya.
Adım 9-8'e inmez kainatta kanım lotus. Ve sen istediğini yap.
Deli onlar.
Sesimde didaktik ve dinle bir gör bir taktik bu.
Helal ya. Aldım
Başını eğip yürüme çünkü sokaklarda hip hop dik yürür. Ve klaplarda değil kaldırımda hip hop.
Geldi Tek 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 tek.
Kim ne derse desin hip hop bir numara.
Alın bu el bende.
Çünkü hip hop biz.
Yavuz bastı, Ömer'e bastı. Yavuz Ömer'e bastı. Helal lan.
Yavuz kaç vuruş?
10 vuruş.